Doktorların dikkat ettiği şeylerden biri de ikizden ikize kan geçiş sendromu. İdeal bir şekilde hepsi aynı oranda gelişti. Ve hepsinin kilosu aynı sayılır. Ama Julie'ninki gibi tek yumurta ikizleri aynı kökten çıkan ağaçlar gibi. Paylaştıkları etene yüzünden zararsız şekilde kan değişimi oluyor. Aslında tek yumurta ikizlerinde %5 ile 38 oranında görülen bir olay. Aralarındaki dolaşım dengesizleşerek birinin kalp ve damarlarına aşırı kan yüklenebilir ve kalp yetmezliğinden ölebilir. Diğer cenin de yeterince kan alamadığı için anemiden ölebilir. Birçok karmaşık sebep bunlara yol açabilir. Kalıtımsal da olabilir, genetik de. Ama bu tip olaylar normalde hamileliğin 15 ile 28. haftaları arasında, yani hamileliğin orta dönemlerinde olur. Endoskopik lazer kullanarak bir ikizden diğerine kan gidişi durdurulabilir. Bu keşfedilmeden önce ikizlerin bu şartlarda hayatta kalma şansı %20 idi. Şimdi ise %65 ile 70 arasında. Üçüzlerimiz hamileliğin büyük bir kısmını atlattı. 7 ay boyunca rahimde kaldıktan sonra dış dünyayı ilk kez görmek üzereler. Doktorlar dışarıdan ceninlerin sağlık durumunu görüntülerken, ceninlerin bedenleri de belli bir oranda gelişmeyi düzenleyip denetliyor. Rahimdeki bir ikiz yeterince kan alamıyorsa, bedeni çok önemli olan beyni korumak için harekete geçiyor.
Vücuduna gelen değişik parçaların miktarını ayarlayabiliyor. Ardından kol ve bacaklarına az gerektirdiği için az kan pompalıyor. Kanın çoğunu beynine pompalıyor. Kan yetersizliği yüzünden hasar görmesini engelliyor. Cenin biyolojisinin bir mucizesi. Bebekler büyüdüğünde bile bu işlemin mirası devam ediyor. Ama artık beyinde değil. Parmak uçlarında. Parmak uçlarımız gelişirken damarlarımızdan kan alır. Bu onları şişirir. Helezon denen kendine özgü bir şekil verir. Sağ işaret parmağımız da çok belirgindir. Sağ eldeki parmaklar bacaklarımızla aynı miktarda kanı paylaşır. Diğer uzuvlarımız gelişirken doğrudan bacaklarımızdan kan aldıysak, sol eldeki işaret parmağımızda daha az helezon olur. Bu şekiller ileride kalp sağlığımızın nasıl olacağına dair bir göstergedir. 30. hafta. Artık ceninlerin her şeyi yerinde. Kirpik gibi ayrıntılar da oluştu. Tek bebeklerde bu son 10 haftalık dönemde tek hedef vardır: büyümek. Ama çoğullar için o kadar kolay değil. Rahimde yer kalmadı. Bebekler yer için birbirleriyle yarış halinde. Gözleri yuvalarında hareket ediyor. Gözleri yuvalarında hareket ediyor ve ışığa tepki veriyor. Güçlü bir ışık karnı aydınlattığında bebeğin tepki verdiği gözlendi.
32. hafta. Tek bebek olsa doğuma daha 8 hafta var. Ama üçüzlerimiz için önemli olan an çok daha yakın. Bütün çoğul gebeliklerde tıbbi müdahale şart. Önemli bir denge doğuma kadar yeterince büyüyecek kadar içeride kalmalılar. Ama o süre anneyi ya da kendilerini tehlikeye atacak kadar uzun olmamalı. Akciğerlerin tek başına nefes almaları için tam gelişmesi çok önemli. Üçüzler için rahimde 34 hafta ideal. Normal doğumun tehlikeleri yüzünden doktorlar sezeryan tavsiye ediyor. Son 8 aydır Jennifer'ın üçüzleri birbirlerine eşlik ediyor. Birlikte rahme düştüler, yan yana büyüdüler, yan yana beslendiler. Aynı sesleri duyup aynı şeyleri gördüler. Artık rahimdeki sıcak dünyalarını terk etmek ve ameliyathanenin parlak ışıklarıyla karşılaşmak üzereler. Ayrıca anneleriyle de ilk kez karşılaşacaklar. Jennifer için doktorlar 34. haftayı beklememeye karar verdi. 32. haftada ameliyat yapılacak. Jennifer lokal anesteziyi tercih etti. Karnında acı hissetmeyecek. Doğum boyunca bilinçli olacak. Cerrah ilk kesimi yapmak için hazırlanıyor. İçerideki bebekler ne olacağından habersiz. Tehlikeyi en aza indirgemek için sezeryanlar daima çabuk yapılır. Cerrah zarı kesiyor.
İlk bebek çıktı. Özdeşlerden biri. Bir erkek. Bebek ilk nefesini aldı ve sağlıklı bir yaygara patlattı. 8 aydır onu hayata bağlayan kordon nihayet kesildi. Acele eden cerrah onunla aynı zarı paylaşan erkek kardeşini arıyor.